Arkadaşlar bugün sizlerle beraber oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümden herkese merhabalar. Şimdi oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar ben lambaları önceden monte ettim. Ana birkaçını daha montelememişim, unutmuşum. Şimdi bize gereken şey lamba. Aynı tür lamba. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Şimdi lambaları kapı aç, kapı aç. Tamam. Şimdi evin içini düzenlemeye başlayalım. Şimdi ilk baş bu odayı düzenleyeceğiz. Buraya da aynı muhabbet. Aynı muaşaka. Ne diyorum lan ben? Neyse biz devam ki. Devam ki, devam ki. Nerede bizim eşyalar? Nerede bizim eşyalar? Arkadaşlar bölümün sonlarına doğru ben kendimi tabi oyun dışında da tabi ben bu oyunu normalde de oynuyorum. Normalde de oynadığım kendime bana ait bir bölüm var. Yani bana ait bir ev. Ben de o evi düzenliyorum. Ana elektrikler geldi. Elektrikler gitmişti arkadaşlar bizim burada. Neyse biz işimize odaklanalım. Para dikkat. Şimdi önce tek kişilik bir yatak. Çünkü biz tek kaldığımız için tek kişilik bir yatak. Biraz daha ses arttıralım. Hadi bakalım neler daha lazım. Bir çalışma masasına ihtiyacımız var. Bezum. Şunu şöyle şuraya. Bir tane de ofis sandalyesi. Başka başka nelere ihtiyacımız var? Birçok şeye ihtiyacımız var. Bir tane de neydi? Buradaydı. Herhalde diğer ihtiyacımız olan şey <clears throat> tabii ki de bir çelik kasa.
Şimdi şunu şöyle kasamızı şöyle koyuyoruz. Ve masamızı düzenliyoruz. Bir kum saati kasanın üstüne koyamıyoruz. Kum saatimizi koyduk. Bir tane de çok kutusuna ihtiyacımız var. Başka başka kalemlik. Kalemlik. Zımbalar. Birçok şeyler. Hayatım. Hayat. Çok yorucu. O kadar yorucu ki ölüyorum. Kusuruma bakmayın, biraz abarttım. Oyun icabı olsa bile abarttım. Neyse. Bizim şeyimiz nerede ya bu? Mübarek. Beni bir dakika olsun sinir etme. Masa lambası. Tamam, bu oda işimiz bitti. Bitti mi? Etmiş. Bu odayla işimiz bitmiş. Şimdi de banyo, kapıyı kendi üzerine kapattım. Bu kapı biraz problemli. Şimdi gerekli olan bütün malzemeler, bir ışık ışık için anahtar ve lambalar, lamba lamba lamba. Gel buraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Şimdi aç kapı yapalım. Yanlış kapı aç. Kapı. Şimdi son sürat devam işimize. Şimdi bütün eşyalarımızı döşeyelim. Döşkelerim. Şimdi başka neye ihtiyacımız var? Bunu böyle. Buraya da bir... Lan alem sen niye geldin? Küvet. Şuraya da bir küvet. Lambayı kapatmayı unutmuşum. Lambayı kapattım. Şimdi de bu odayı düzenleyeceğim. Şimdi bize gerekli olan bir televizyon. Evet, doğru duydunuz, bir televizyon. Bu çok büyük. Bu da duvara monte edilmiyor. Ama bak ben şimdi ne yapacağım? Evet, buraya monte ediliyor. Ha. Niye buraya monte edilmiyor, ben onu anlamış değilim.
Mecburen böyle buraya monte edeceğiz. Şimdi diğer ihtiyacımız olan şeyler bir masa, küçük bir masa. Ne için olduğunu birazdan anlayacaksınız. Şunu şöyle biraz ileriye. Elektronik kısmına geri dönüyoruz. Ne için oldu şimdi anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Şuraya, şunu şuraya, şuraya. Şunu da şuraya. Ve ses sistemleri. Güzel bir hoparlör. Hoparlör, hoparlör. Şunu şöyle şuraya. Şunu da şöyle şuraya. Bunlar böyle oldu. Şimdi geriye ne kalıyor? Havalandırma. Evimiz biraz serin olsun. Şimdi koltuk takımlarına geçelim. Koltuk, koltuk, koltuk. L koltuk kullanmayacağım. Bunu kullanacağım. Bunu böyle buraya. Bunu da buraya koy. Bunu da buraya yerleştirelim. Şunu şöyle çevirelim. Yok, bu buraya olmaz. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi şuraya bir masa. Masa, masa gel buraya. Adam akıllı bir masamız yok mu ya? Hadi. Masacık, masacık. Heh. Şimdi şunu şöyle şuraya koyalım. Yok, bu sandalye olmadı. Şöyle ikişer de şunu şuraya. Yani oğlum niye böyle oluyor? Şunu da şuraya. Şunu da şuraya. Şunu da şöyle şuraya ekledik mi? 10 numara 5 yıldız. Ve tabaklarımızı da koyduk mu? İşimiz bitti demek neredeyse. Demek neredeyse. Yine niye suçtu? Şimdi tabaklar burada mıydı acaba ya? Herhalde buradaydı. Burada mıydı?
Herhalde buradaydı ya. Şöyle. Şuraya bir tane. Bu tabaklar arkadaşlar size bir oyunu hatırlattı mı? Tabii benim daha videosunu çekeceğim bir oyun. Biraz düşünün ve yorumlara yazın hangi oyunu hatırlattığını. Şimdi bu evdeki işimiz bitti mi? Neredeyse evet. Şimdi biraz bahçeyi temizlememiz lazım. Bizim nerede bizim? Biraz bu sesle idare etmek zorundayız arkadaşlar. Ben böyle deli deli kesiyorum. İstesem böyle çılgınlar gibi kesebilirim yani. Aslında çılgınlar gibi kesmek daha mantıklı olur. Cidden çılgınlar gibi keseyim en iyisi bu otları. Baksanıza ne güzel hoşuma gitti. Uf. Arkadaşlar bakın bunun bahçesi bir hiç yani söylemesi. Öyle bahçeler gördüm ki ben. Çok şaşırdım yani. Bahçe, vaktimiz olursa bahçeyi de düzenleyeceğiz. Şunları şöyle şuradan biçelim, dövelim. Şöyle. Şöyle şöyle biçelim. Şöyle şöyle. Biçip biçip gidelim, biçip biçip gidelim. Biç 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 biç. Halledelim, halledelim. Şunları şöyle bir halledelim. Otlar neredeyse bitti ve bahçeyi daha daha çöplerden arındıracağız. Bakalım. Şimdi burada çim kalmadığına göre şu çöplerden kurtulabiliriz. Şu sese bayılıyorum arkadaşlar. Duyuyor musunuz?
Abi ne güzel. Ama bu kadar çöp nereden gelmiş mübarek? Maşallah burayı çöplüğe çevirmişler. Mahalle mahalle değil, çöplük resmen. Oy. Ne hale getirmişler bu evi. Evin bahçesi bile ayrı kirli. Evin içini hallettik, bahçeyi de hallettik mi size hala içini düzenlediğim evi göstereceğim. Tabi sırada pek birkaç tane internetli oyun var. O yüzden de çoğu zaman ben bu oyunda takılıyorum. Şimdi biz en iyisi aydınlatma işlemlerine başlayalım. Aydınlatmaları neredeler? Ben bu tip aydınlatmaları kullanmak istiyorum. Şöyle şuraya da bir tane. Şuraya da bir iki tane koyduk mu? İş piş. Şunu da şöyle şuraya. Şimdi lambalarımızı yakalım. Güzel. Ama sabah olacağı için ben söndüreyim. Şimdi gerekli olan malzemelerimi alayım. Ya da bahçe için gerekli olan şöyle. Ben genellikle bunu hep kullanırım. Şimdi mangalımız nerede? Şöyle bir mangal kuralım. Oh. Koltuklarımızı falan yerleştirelim. Mis mis. Oh geldi. Şimdi şuraya da normal koltuklardan atalım. Ortaya bir masa atalım. Daire. Bir masa. Aslında şuraya da şöyle bir koltuk hiç fena olmaz. Ha valla ne olacak ki? Yok olmuyor. Şimdi şöyle kuralım. Şöyle şuraya da romantizm ekleyelim. Oh, evet. Bahçe bahçe dediğim böyle olur mübarek.
Şimdi şöyle bir tane jacuzzi koyalım. Jacuzzi. Buraya oldu mu bu? Oldu mu abi? Aşağı yukarı evet. Oldu gibi sanki ya. Şu an üstüne tırmanabiliyor muyuz? He valla şu an bir üstüne çıksam bir şeye bakacağım. Hop. Aa, işte bu. Çok güzel. Hop. Şimdi başka da neler ekleyebiliriz? Köpek evi. Evet, bir tane kopişimiz olsun. Kopişlere bayılırım. Şahsen köpekleri severim yani. Şimdi Pet Shop'a gidelim. Pet Shop. Ben bu köpeği genellikle tercih ediyorum. Şuraya gelelim. Bu dışarıya konmadığı için köpeğimi içeri koyuyoruz. Gez kopişim gez. Şimdi arkadaşlar bir şey kaldı mı? Bahçe için falan. Ha, bak bir şey kaldı. Buraya yok. Şimdi çok küçük. Bak bunlar tam. Aa, çok da güzel oluyor ya. Cidden de çok güzel oluyor. <coughs> Biraz yutkunamıyorum da. Zannetmiyorsunuz hasta oldum arkadaşlar. Turp gibiyim maşallah. Turp. Şimdi şöyle. Mis gibi oldu. Şimdi bu evle işimiz bitti. Ve size tasarladığım ev. Hala bitmemiş ev göstereceğim. Nerede o? Nerede? Burası. Bu eve git. Şimdi size bu evi gösterdikten sonra sıradaki hangi evi yapacağımızı da göstereceğim. Evet, hala tasarımı bitmemiş olan ev.
Hala biraz temizlenip düzenlenmesi şart. Şimdi size ana bakın bir tane pişman var. Burası çocuklar için yapılmış bir oda. Arkadaşlar yani ben buraları kendi şahsım olarak düzenliyorum. Yemek odası. Burayı böyle bir yemek odası olarak tasarladım. Burayı da yetişkin bir çocuğa göre tasarladım. Banyo ve tuvalet zaten. Banyo ve tuvalet de zaten böyle. Şuradan bir çıkalım. Şöyle gidelim. Burası da böyle, mutfağımız da böyle. Mutfağı ben kendim yaptım, hazır uygun değildi. Bahçesi epey bir bana sorun çıkaracak. Da durun, ben buradan göstermek yerine hemen bahçeye çıkalım. Ha, bahçesi epey bir sorun çıkaracak. Yani epey epey bir sorun çıkaracak. Kesin çıkaracak kesin. <laughs> Şimdi size hem sıradaki evi hem de benim en çok hoşuma giden evi göstermek istiyorum. Ama o evin de düzenlenmesi şart. Aslında onu da sonraki bölümde göstermek isterim. Şimdi sıradaki evimizi size göstereceğim. Nerede? Aha, sıradaki evimiz bu ev. İçini göstereceğim falan filan. İçini gösterirken de biraz eşyalar satacağım. Çünkü benim bu tip eski eşyaları görünce içim bir kötü oluyor. Çöp. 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 Gördüğünüz gibi bu evde böyle. Ama bu ev büyük, epey bir büyük arkadaşlar. Şuraya şunu da sat, şunu da sat. Bu satılmıyor. Şunu da sat. Arkadaşlar az önce gösterdiğim evin tuvaletinde bile yatak var. Düşünsenize. Tuvalette bile yatak var. Saçmalığın sat. Oha. Tuvalet ya da oraya mı konulur?
Bu tip odalardan. Yani bazen yer o kadar çok kirletiyorlar ki, öyle bir kirletiyorlar. İnsan görüyor, sinirden çatır çatır çatlıyor. Düşünün yani. Bahçesi böyle küçülü bir şey. Bunun bahçesi çabuk halledilir. Şu kapılar hiç hoşuma gitmiyor. Ne kadar güzel değil mi? Neyse, satış işlemlerine son sürat devam. Bu pencere burası için zaten hiç uygun değil. Çünkü zaten gördünüz şeyi, kusuru. Sat, boş. Çöp. Çok fazla çöp var. O kadar çok çöp var ki içim katıldı. Neredeyse bunalıma gireceğim. Bunalıma. Süre zarfımız dolmadan. Ama burası yok, burası mutfaklık değil. Burası mutfak olamayacak kadar kötü. Yani bence burası mutfak olmamalı. Başka burası var. Burası da sadece tuvalet. Tamam, neredeyse bütün evi sattık. Şimdi sıra geldi size favori evimi göstermeye. Nerede? Aha bu. Bunu çok sevdiğim bir yeri var mutfağındaki. Mutfağının yeri çok güzel arkadaşlar. Yani şahsen ben mutfağın yerini beğendim. Hem de çok beğendim. Kaç dakika oldu ya? 24 dakika. Süre zarfımız neredeyse doldu. Ben evin mutfağını gösterip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Aslında hiç evin içine bulaşmak istemiyorum. Otomatik mutfağa doğru gidiyorum. Burası garaj. İki araba koymamız gerekecek. Burada havuz mavuz hiçbir şey yok. Yani bahçeye yine jacuzzi falan eklememiz gerekecek. Heh, mutfak burası. Sat. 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 Satıyorum arkadaşlar. Nasıl satıyorum? Satmayı seviyorum.
Şey duvarları genişletebilsem nasıl? Yanlış dedim. Duvar ekleyebilsem veya duvar kaldırabilsem ne kadar güzel olurdu. En sevdiğim şey arkadaşlar bakın bu. Bu merdivenlerden böyle yukarı çıkmak. Yani bu merdivenler sizce de güzel olmuş mu? Ve arkadaşlar son derece güzel bir evimiz oldu. Güzel bir ev. Ama eşyalar çok çok eski. Neyse arkadaşlar. Ben videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ha bir de arkadaşlar, abone olup like de atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Lan oğlum bit.